Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz ve iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, Ukrayna istihbaratı tarih verdi. Ocak sonunda Rusya ile savaş başlıyor. Rusya ile Ukrayna arasında Donbas'la başlayan gerilim devam ediyor. İki ülke arasındaki sınırda hem Moskova hem de Kiev yönetiminin savaş hazırlıkları sürerken Ukrayna istihbaratından çarpıcı bir bilgi paylaşımı geldi. Bölgedeki askeri hazırlıklarını sürdüren Rusya, son günlerde sınır hattında tank ve topçu birliklerini sıkılaştırmış bir cephe hattı oluşturmuştu. Ukrayna istihbaratı bu hazırlıklar doğrultusunda Rusya'nın Ocak ayının sonuna doğru Ukrayna'ya bir saldırı planladığını açıkladı. Ukrayna İstihbarat Ajansı tarafından yayınlanan bir raporda sınırda hazırlıklarını sürdüren Moskova'nın 92 bin kişilik Rus kuvvetinin bulunduğunu belirtti. İstihbarat birimleri tarafından yayınlanan rapora göre Rusya'nın Ukrayna'ya karşı doğrudan hava saldırılarıyla birlikte topçu atışlarının gerçekleştirileceği belirtildi. Rusya'nın ayrıca olası savaş senaryosunda topçu ve hava harekatlarının yanı sıra Odessa ile Mariupol'da amfibik saldırılar planladığı belirtildi. Son günlerde Polonya sınırında yaşanan mülteci kriziyle de adını duyuran Belarus'un da Ukrayna ile olası savaş senaryosunda yer alacağı Ukrayna istihbaratının yayınladığı raporda ortaya çıktı. Buna göre Belarus üzerinden de bir saldırı planlandığı ve Ukrayna'nın çevrelenmeye çalışıldığı ifade edildi. Savaş planına ilişkin Moskova'da henüz herhangi bir açıklama yapılmazken Rusya'nın halen Ukrayna sınırına trenle askeri sevkiyat yaptığı biliniyor. Değerli dostlar, haberin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.